Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Türklerin sevdalısı olduğu arabaların müzesine gidiyoruz. Tofaş Arabalar Müzesi. Evet, şimdi arkadaşlar müzeye doğru gidiyorum. Böyle bir parkın içindeyiz. Şu yukarı taraf kafeterya. Müzenin kafeteryası. Şimdi gideceğimiz yer büyük ihtimal şurası. Oraya aşağı doğru ineceğim. Hatta ilk modifiyeli arabamızı bile gördük yani şöyle. Etrafı gezerken küçük bir araba pisti. Araba yolu yani. Baya minimal, güzel ya. Tophane surlarına çok benziyor. Şu an sallamasyon yani, direkt atıyorum bu arada. Hiçbir fikrim yok. Ama çok güzel mekan. Dur şöyle göstereyim. Baksana. Baya büyük bu arada. Kamdan çık.
Allah Allah.
Arka videoyu gö- çekeceğim. O yüzden. Arka videoyu çek çekeceğim.
Tamam kardeşim. Tamam. Allah Allah.
Tamam sen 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 dört çarpı dört.
Tamam. Aa.
Yani çok tuhaf. Yani bir Doblo'ya bunu yakıştıramadım ama ilginç tabii, enteresan. Evet, Tofaş Bursa Anadolu Arabalar Müzesi. İçeri giriyoruz. İlk Murat. Şöyle yandan da gösterelim. Murat yüz otuz bir zaten dillere destan arabamız.
Maşallah gözlerin ceylan gibi ha. Kurbanım la ilahe illallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Türk arabası.
Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk yabancı olsa beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası.
Şu araba sadece biraz tuhafıma gitti. Yani çok gereksiz gibi değil mi ya? Yani değişik bir görünüm de.
Parçalarını
Aynen aynen. Ama motoruna kadar her şeyini çıkartmışlar adamlar. Helal olsun. Ben bir de gereksiz diyorum. <laughs> Bak bir milyonuncu Tempra. Geldik şimdi bizim Doblo'lara.
En iyisi hangisi?
En iyisi hangisi mi?
Aynen.
Abi Doğan diyeceğim ben burada.
Doğan mı?
Ya da Murat yüz yirmi dört olabilir. Sence hangisi?
Ya orada Doblo varken
Doblo. Abi şundan mı bahsediyorsun bak? <laughs> Bu mu yani?
değil mi?
Kanka ben Doğan seçiyorum ya. Bence en iyisi bu. Ya da şey de olabilir. Murat yüz yirmi dört.
Yani araba tuhaf ama güzel yani, bence iyi.
Bence çok.
Bence de çok iyi. <laughs> Ya da biz ilk kez böyle bir şey gördüğümüz için bize iyi geliyor. Burada da Tofaş'ın işte aldığı ödüller falan diye tahmin ediyorum. Bak asıl olay bu. Fiorino'da çalışanları hepsi imza atmış, şöyle gösterelim. Oğlum kaç çalışan valla. Baksana camlara falan. Tavanına bile atmışlar. Bu da güzel bu arada. iki bin on iki modelmiş galiba. Aynen. Sonunu.
Bunlar da güzel ha.
Yani biraz şaibeli. <laughs> Ama o zaman tabii şartlarında mükemmel olur mu bu arabalar?
Yani.
Son Tipo. Tipo'yu ilk kez duydum bu arada. Ya da benim cahilliğim midir bilmiyorum ama <laughs> görmüşümdür illa. Burada da top arabası. Evet. <laughs> Yazıyı okuduktan sonra söylüyorum peki. <laughs> Aynen. Ya ben burayı demin gezdik. Yani arabanın tarihi süreci gibi, hani ilk böyle arabalardan son iki arabalara doğru hani o tarihi gelişimi gösteriyormuş gibi hissettim. Belki öyledir yani, biraz sallıyor da olabiliriz bu arada. Şu ne işe yarıyormuş? Bunu kesinlikle görelim. Öküz arabası. Oğlum eski tırlar lan bunlar.
Burada ne yapmışlar dedi.
<laughs> Ya bunları koymayayım buraya. Tatar arabası. Gel şöyle şu tarafa doğru da gidelim. Bak ilk burada şey olmuş, hani sanayi devrimine bir geçilmiş yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Hani görebiliyoruz bir dakika. Katar şekerli istasyon arabası. Bak burada demire geçmişiz artık, anlatabiliyor muyum? Şaseyi oturtturmuşuz kardeşim. Bak mesela ilk böyle şeyler. Fayton filan. Şasesi. Şasi. Ha şasi ne ya? Ben şasesi dedim ama. Bir ilk çağ. Başla abi. Yani yine fayton hani at arabasıyla geziyorlar. Ben bunları bu arada Samsun'da bir kez görmüştüm ben birkaç sene önce.
Pardon.
Aynen. Gerçekten gördüm bu arada. <laughs> Vardı Atakum. Orada mıydı? Bir yerde görmüştüm.
Tabii sen iyi biliyorsun.
Tavana da asmışlar adamlar baksana. Burada da işte tarihin.
Tekerlerin.
Aynen. Dokunsam olur mu la? Evet, teker olduğu doğrulandı, böyle dokundum ya. <laughs>
Çok mu komik? He? Çok mu komik?
Dövüyor mu çakıyor?
Şimdi burada da abimiz atlara nal çakıyor. Nalcı mı diyorlardı bunlara? Tam hatırlamıyorum ama gel diğerlerini de gezelim. Bu da atların işte giydirilen neydi bu? Miğfer miydi? Bir şeydi bu. Miğfer ama başka bir şeydi değil mi?
Eğer.
Eğer miydi? Aynen eğer olabilir bu arada. Eğer eşekleri mi giydiriyorlardı lan?
Hayır amına
Ha, ata, ata aynen ata da var. Şu biraz korkutucu bu arada. <laughs> Yani biraz ama bak. Abimiz orada çalışıyor. Oturuyor orada. Burada da işte tekerlek, işte arabanın diğer parçalarını yapıyorlar. Bak. At arabası imalatı. Orada da yazıyor mu lan? <laughs> Dur dur yazıyormuş. <laughs> Bak.
Ne?
Semercisi.
Semerci mi?
Aynen. Ha nalbant işte oğlum dedim ben sana.
Nalban.
Aynen.
Nalcı diyor oğlum.
<laughs> Bak. A, a, işte unutmuşum. Bak az yukarı baksak aslında her şeyi görüyoruz yani. Bu eski tarihi var ya, hissediyorum kardeşim, şunlara baksana. Bak bu da neymiş? Saraç evi. Yani bu da hani bağlanıyor ya. İp tarzı demek <laughs> istemiyorum. İp değil de. Şu tipe baksana oğlum, gel gel.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş.
Biraz zoom'a bakayım. Zoomlayayım. <laughs> Akşam görsem net bak net diyorum. Yani koşa koşa çıkarım evden. Şunun surata bak ya. Hani e, korku filmlerinde olur ya. Aynı onun gibi hissettiriyor. Araba güzel ama ben bu fiyat olmaz abi. Biraz daha düşeceğim. Bu fiyat olmaz. elli bin daha düş alırım. Bak şurada bir görürsün, göster gel. Gel abi göster abi. Bak şurada bir çiziği var. Ben bundan elli bin kırarım. Çünkü bunun tamamıyla değişmesi lazım. Ben de bu kadar. Alacaksan böyle.
Yüz dolara ne dersiniz?
Devam edin.
Yetmiş beş dolar.
Yirmi dolar.
Burada hani Mısır piramitlerinde oluyordu ya işte taş karartmalar aynen. Onlar gibi baksana araba motifleri. Arabaya bak.
Al kartal.
Abi Tofaş'ı çekelim şöyle. Tof aşk. İşte araba dediğim bu olacak. Bak kesinlikle kullanabileceğim şu üç araba yani.
Ben direkt bunu alıyorum.
Ben direkt ben de bunu alabilirim bu arada.
Sen şu Murat al.
Kartal.
Çok iyi lan. Baksana oğlum içine. El değmemiş, dokunulmamış. Bu arada burada da çalışmalar var işte. Kazmışlar. Baksana. İşte araba parçaları falan hani. Böyle şeyler bulmuşlar kazıda. Şurada da bak. Kazı çalışmasında çıkardıkları şeyler. Şöyle bir atın olacak kardeşim. Bir beygir. Seveceksin. Tabii şu hayatta bir atımız olmayabilir yani. Biraz uçuk bir şey oldu ama. Evet, burada da nalbat var. <laughs> Demin ismini bulamadığımız. Burayı tam böyle bir oda şeklinde yapmışlar. Full aynadan oluşuyor. Şimdi burayı tavaf ettik tabii, gezdik dolaştık. Yusuf'umla beraber, o ne kadar burada çıkmak istemese de. Arkamızda kardeşimiz sağ olsun. Şimdi bir yemek falan yiyelim. Arkadaşlarla çutoz keyfi.
Kuzenimle döner keyfi.
Mükemmel manzaraya karşı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.